Şu an Türkiye'deki her yelkencinin olmak istediği yerdeyim. Türkiye'nin kayıtlı ilk yelkenli teknesi Seddülbahir. Gerçekten tüylerim diken diken oluyor.
Hep onu sabit tutarsan o zaman tekne böyle zigzag yapar. Sen tam onun ayarında vereceksin.
Zaten şu anda bir dönüyoruz.
Evet, gayet iyi böyle.
Okay. Hayatımda ilk kez böyle bir dümenle böyle bir yelkenli kullanıyorum ve gerçekten çok heyecan verici. <laughs> Nasıl bir açıyla yattığımızı size anlatamam ki görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Gözlerim yuvalarından fırladı. Yani işin garip tarafı ben... Oh! <laughs> Bu gerçek mi?
Gayet iyisin.
Yelkenle olan ilişkin çocukluğundan beri başlıyor ama profesyonel olarak ne yapıyorsun aynı zamanda?
Valla çocukluğumdan beri hep işte yelken, yarışlar. Babamla hep yarışırdık.
Babam mı öğretti mesela? Bu çok keyifli bir şey değil mi ya? Bunu bir yandan çekiyor, bir yandan sohbet ederken hop şuradan bir hareket, şuradan bir hareket.
Evet, içinde yetiştim.
Baban öğretti. Evet.
Nasıl öğrendiğimi hatırlamıyorum bile.
Oo, süpermiş.
Yani o kadar içinde böyle yaşayarak öğrendik ki. Sonra bunun antrenörlük kurslarına falan da gittim. Ama işte bir 2012-2011 yılında başlayan bir ekstrem yelken yarışları sürecimiz vardı. Türkiye'nin ilk ekstrem yelken takımını kurduk. Burada, Bozburun'da.
Zaten sen kurmayacaktın, kim kuracaktı gerçekten de?
Valla bir noktadan sonra da öyle oldu. Bir de gerçekten hani babamdan da böyle gelen bir bayrak devraldım diye düşündüm. Bu yelkencilik de bayağı dünyada aslında çok böyle ekskluzif bir his veren ve belli bir kitlenin de takip ettiği ve aslında ülkemize de gelmesini isteyeceğimiz türden gerçekten para harcayacak, karar merci diyebileceğimiz etki sahibi insanların da takip ettiği organizasyonlar.
Yemek yapmak için en ideal ortamlardan birindeyiz. Ve bıçaklarımı hazırlıyorum.
Private şeflik de böyle bir şey işte. Yani bıçağını yanında taşıyacaksın, domatesini yanında taşıyacaksın, zeytinyağını yanında taşıyacaksın. Ama bunun karşılığında da çok güzel bir manzaraya karşı yemek yapabilme şansına sahipsin. Şimdi bugün ne pişiriyoruz dersek, yine bu sulardan çıkma çupra balığını pişireceğim. Ve çupra balığını deniz börülcesiyle beraber pişireceğim.
Çuprayı genelde pişiremiyorlar bence. Hep kurutuyorlar. Böyle saman gibi oluyor. Sen tabii ki yani bir ustaya zaten bunu söylemeye gerek yok da.
Çok teşekkürler.
Ellerine sağlık. Ben de hep bize ahçı alırken hep şeyi sorarım. Rüyanda yemek yapıyor musun?
Haha, müthişmiş. Rüyanda yemek yapıyor musun?
Çünkü bir insan bir şeye gerçekten tutkuyla bağlıysa rüyasına giriyor.
Rüyasına girer.
Çünkü demek ki bütün benliğinle, yoğunlukla o işe konsantre oluyorsun. Ben de mesela yelken yaptığım rüyama girer.